Merhaba hanımlar ve beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben yemekte evime patlıcan kızartması yapacağım. Patlıcan kızartması, bu patlıcan kızartmasının farklı bir tarafı var. Hem görseli harika hem de <clears throat> lezzeti farklı. Normal patlıcan kızartmasından farklı. Yine bir patlıcan kızartması arkadaşlar. Umarım yağı depolamışsınızdır. Bu patlıcan kızartmaları benim gerçekten ocağıma incir ağacı dikti. Mübarekler fil gibiler. Bütün yağı çekiyorlar. Neyse. Şimdi şu kısımları arkadaşlar şöyle şöyle kesiyoruz. Bakın şöyle şuraları kesiyoruz. Dedim ya, görseli çok güzel, sunumu harika. Meze bile olabilecek bir patlıcan kızartması. Sapını da kestim arkadaşlar. Patlıcanlarımı şuradan şöyle koparmadan bırakıyorum. Böyle tam kızartmalık yarım milim, sıfır onda beş santim. Bak, matematik bilgimi de konuşturuyorum bu arada. Böyle böyle dilimler yapıyorum ama koparmıyorum. Olay şu. Anlaştık mı? Hı. Tamam, bir de anlatayım mı? Anladınız mı? Koparmıyoruz. Geliyoruz burada, sapını orada bırakıyoruz arkadaşlar. Buradan da gelelim. Evet, bakalım bu tam ikiye bölmelik kalmış. Çok kalın, bunu incelteceğim arkadaşlar, dikkatli. İşte bu. Yaptığım şekil bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yelpaze gibi. Şimdi bütün patlıcanlarımı bu şekilde yapacağım. Ve bol tuzlayacağım tabii ki patlıcan. Tuzlu, aralarına tuz girecek. Güzel güzel. Heh, böyle. Ve tasıma atacağım bunları. Bütün hepsini su dolduracağım. Ve bir ağırlık koyacağım çünkü patlıcan yukarı yükseliyor. Ondan sonra da arkadaşlar, merhaba tekrar arkadaşlar. Geldim ben. Patlıcanlarımı yıkadım. Şöyle sıktım ve bezimin üstüne şurada abo gidiyor bu. Bezimin üstüne aldım. Şimdi unlu yumurtam beklemekten biraz çökmüştü. Onu bir karıştırdım. Yağımı koydum tavaya. Hemen altını yakıyorum. Şu göz benim ne olduysa ıslattım herhalde. Ara sıra tutukluk yapmaya başladı. Şunu bir hah, yandı bak. Bu arada tavamdaki yağın kızgın olması lazım arkadaşlarım.
Şunu da şöyle alayım. Hı. Şimdi geçen gün yazmış kuzenlerden bir tanesi, yakışıklı kuzenlerimden bir tanesi. Demiş ki ablacığım yemekle ilgilenmiyorum, bana meze yap. Bak canım, canım kuzenim, yakışıklı kuzenim. İşte bu tam bir meze. Ne yaptım? Yumurtaya batırdım arkadaşlar. Unlu yumurtamı oradan aldım. Şurada göstereyim ben size. El bezimi çekeyim. Unlu, galeteli, güzelce çıtır çıtır olacak bunlar arkadaşlar. Harikalar. Hmm. Güzelce her yerine batırdım. Yağımın kızmasını bekliyorum bu arada. Şu yelpazemi de şöyle çevirdim. Bu tarafına da batırdım. Unlarımı çıtır çıtır bir patlıcan kızartması. Tabii. Aa, ya ben yaparsam öyle yaparım. Ay, el bezim kirlendi. Bu arada size caz aç, açtım arkadaşlar. Caz sever misiniz bilmiyorum. Ben seviyorum. Ha, yetişirken cazla ve klasik müzikle büyümedim ben arkadaşlar. Ne demiştim? Yetişirken cazla ve klasik müzikle büyümedim arkadaşlar. Ama sonradan sevdim. Cazı seviyorum. Klasik müzikte de Chopin'i çok seviyorum. Cazda Eric Clapton favorimdir eskilerden. Tavsiye ederim, ara sıra dinleyin. Belki siz de seversiniz. Ben çok sevdim. Şimdi bunu yelpazemi arkadaşlar, yağ kızdı. Şu şekilde açık olmasına dikkat ederek tavama bırakıyorum. Şimdi bir tane daha bıraktıktan sonra hemen size tavadaki halini göstereceğim arkadaşlar. Bir tane daha açtım. Dibine kadar kesmezseniz tam yelpaze olmuyor böyle. Onu batırdım. Güzelce her tarafına yumurtayı bulaştırdım arkadaşlar.
Müziği duyuyorsunuz değil mi? Harika. Evet arkadaşlarım, bir taneyi kızarttım. Bunu unlu yumurtaya, unlu yumurtaya batırdım. Sonra çıkardım. Galeta ununu aralarına ve üstlerine serptim. Yağı, yağı, yağım kızgın. Tabii ki şimdi bunu böyle balık gibi içine atıyorum. Hmm. Şimdi size göstereceğim. Canım yeğenim bak, bunu meze olarak kullanabilirsin. Benden meze meze deyip durma. Mezelere başlamadım daha. Daha mezelere başlamadım arkadaşlar. Fırında makarna efendim. Ben iki sene önce makarna ve sosları kursuna gittim arkadaşlar. İtalyan makarnaları ve sosları muhteşemler. Hepsini öğrendim. Yapacağız da fırsat olmadı işte. Şu görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Hepsi birden harika bir şekilde kızarıyor. Of, yelpaze gibi. Muhteşem. Vallahi harika. Ay ne marifetli bir kadınım ben ya. Vallahi. Evet arkadaşlarım. Patlıcanlarım farklı lezzetleriyle ve farklı sunumlarıyla hazırlanıyor. Gayet güzel görünüyorlar. Evet arkadaşlar, benim patlıcanlarım bitti. Şimdi işin sunum kısmındayız ve son dokunuşlardayız. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, güzelliğe bakar mısınız? Bol bol. Yoğurdum tabii ki süzme yoğurdu, söylememe gerek var mı? Bence de yok. Son dokunuşlarımızı da yapıp masamızın ortasına meze olarak ya da ana yemek olarak da olabilir, siz bilirsiniz. Yemek olarak da yiyebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz size bırakıyorum hanımlar ve beyler. Son dokunuşlarımız geliyor. Patlıcan kızartmamız farklı bir şekilde, farklı bir lezzette, farklı bir sunumda masamızın ortasına konmaya hazır arkadaşlar. Ben biraz daha kırmızı yağı severim. Hmm, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ben bunları yapıp yapıp nasıl kilo almıyorsam vallahi. Şu güzelliğe bir bakın.
Hmm. Şöyle yavaş yavaş geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ve en son. Peki arkadaşlarım, evde kalın, sağlıcakla kalın.